Garip şeyler oluyor. Arabadan duman çıkmaya başladı. Yağmurlu bir gün. Nisan böyle serin geçiyor. Şimdi benzin almaya gideceğim. Hayda. Dolduruyor. Bununla ödeyecektim de diğer kartla ödeyeyim dedim. Burada o kart tanımlı değil Apple Pay'de. Bu da taksiciymiş ha. İlginç. Aa, bugün bu Bolt fiyat politikalarında bir değişiklik yaptı. Ne yaptılar? Öğleden sonra olan saatlerde multiplier dedikleri. Bir dakika.
46 euroluk benzin aldım. Doldurdum depoyu. Bunları biriktiriyorum ki vergiden düşelim sonra. Çakallık. Bu Bolt'un fiyat politikasındaki değişikliği anlatayım. Yani kuryerlere verdiği paradan nasıl biraz çakallık yapıp az vermeye başladılar. Şimdi <laughs> bu da BİM kolonyası. Birkaç şişe daha var evde. Şişe falan dokunduk şimdi pompaya. Kim bilir kaç pompacı oraları elledi. Az daha stop ediyorduk arabayı. Fiyat politikasındaki değişiklik şöyle. Öğleden sonra multiplier dedikleri bu çarpanlar azaltılmaya başladı. Mesela öğle saatinde 11'de falan böyle bir siparişi böyle kilometre sayısıyla birlikte bilmem ne 1.6'ya 1.7'ye çarpıyorsa öğleden sonra da saat 5'ten itibaren o fiyata çarpıyordu. Ama bu fiyatı şimdi 1.5'e çekmişler. Yani çok büyük bir değişiklik değil ama Slovaklar böyle sürekli her şeye itiraz etmeyi severler ama <laughs> sessiz protesto ederler. Yani gidip böyle sokaklara dökülmezler. Bizimki gibi böyle yırtıcı bir şekilde itiraz etme şeyleri yok. Biraz pasif bir millet. Söylenirler. Arkadan konuşurlar. Böyle hareketler yaparlar. O yüzden bunu neden söyledim? Telegram kanalı var bu Bolt'un. Normalde değişiklikleri oradan haber verirlerdi bizlere. Ama aynı gün bunun da değişikliğini haber vererek Telegram kanalını da kapatıyoruz dediler. Artık değişiklikleri mail yoluyla size haber vereceğiz diyorlar. Yani Mıy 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 söylenen Slovakları çekemediler herhalde. O Telegram kanalı iptal oldu. Güzel oluyordu. Elimizin altında oluyordu. Neyse. Yani inanıyorum bir sürü Slovak şimdi çalışmayı bırakacak falan bu kuryelerden. Aslında iyi. Bana yaradı yani. Çünkü geçenlerde de bu geçen haftaki fiyat politikasına geçtikleri zaman ben ilk başladığım zamanlar yine öyle bir sürü kurye şey demişti. Bırakıyorum falan. Ha bu arada Wolt diye bir şey var. Şimdi W ile bu Bolt, W ile Wolt diye de bir yemek dağıtım şeyi var. Servisi. Ya koskoca arabanın, kamyonun, traktörün ne işi var şeyde ya, köyde? <laughs> Aslında yani köy tamam ama neyse. Çeliştim. Ne diyordum? Aa, ha Wolt. Wolt var. Ben aynı zamanda oraya da başvurmuştum. Ta Bolt'a başvurduğum zaman. Ama eskisi gibi değil. Eskiden bunlar vergisiz, şirketsiz hallediliyordu eskiden. Şimdi her şeyi regülasyon altına topladılar. Ben hani şahıs şirketi açmak durumunda kaldım bu işe başlayabilmek için. Yani işleri biraz zorlaştırdılar özet olarak. Ben Wolt'a ta o zamanlarda başvurmuştum. Ta Aralık sonu itibariyle. Yani Bolt'a başlayışım erken oldu ama Wolt'tan bir cevap gelmedi. Geçenlerde ta Şubat ayında falan böyle bir Zoom üzerinden telekonferans yapacaklarmış. Tamam gittim, saat 5.30 muydu neydi? Bakalım ne olacak diye. Bize işin inceliklerini mi öğretecekler? Ne yapacaklar? Ulan sanki atomu parçalıyoruz. Rocket science, roket uçurmaya mı başlıyoruz? Yani nedir bu? Bildiğin A noktasından B noktasına yemeği götüreceğiz yani. Ne bu kadar şey yapıyorsunuz anlamıyorum. Neyse gittim. Baktım adam Çekçe konuşuyor. Orada da Slovaklar falan var. Dedim ben İngilizce bir session yok mu? Aa dedi o zaman sen bize mail at. Biz sana olduğunda döneriz. Dönmüyorlar, dönmüyorlar. Yani benim şu an şimdiye kadar tek aplikasyondan yemek dağıtımı yapmamın sebebi bu. Yani Wolt da olsa kazançlar daha iyi olur. Şimdi zaten Bolt sürekli fiyat politikasını düşürüyor. Yani bir yandan da Wolt da olsun, ikisini birlikte yaparım. Baralar gelir balya balya.
İşte her neyse. Ben bunlara mail attım. Dedim bak İngilizce session olmayacak herhalde. Ben Slovakçasına geleyim dedim. Az çok konuşuyoruz. İlk başta cevap vermediler falan. Sonra ben üsteledim. Benim gibi böyle üsteleyen insan da yok tabii. Ben iyi üstelerim. Ben bu özelliğimi kurumsal şirketlerde kazandım. <laughs> Adamları da canından bezdiririm yani. Çok rahat. Ama kibar bir dille, böyle inanılmaz bir kibarlıkla hayatlarından bezdiririm. Evlerine giderler, gece intihar falan düşünürler. Kibarlıktan yani adamları hayattan soğuturum. Neyse. Dediler ki haftaya, geçen hafta dediler bunu. Haftaya bir session olacak. Ama İngilizce değil, Slovakça. İngilizce artık yapmıyoruz. Ulan ben sormasam söylemeyecekler bunu. Neyse. Ya, yazıldım tekrardan kursa bakalım. Kurs dediğim işte Zoom telekonferans. Bakayım yani yarın salı günü oraya da gireceğim. Artık bilmiyorum, çanta manta verecekler herhalde. Çünkü Bolt çantasını vermişti bana. Alırız. Yani ek gelir kapısı olsun. Sanırım Wolt'ta fiyat politikası daha iyi. İkisi de popüler. Yani ilginç bir şekilde hem Bolt hem Wolt popülerleşti bu korona döneminde, pandemi sürecinde. Bolt Estonya menşeli, Wolt da İsveç menşeli bir firma. Burayı parsellediler yani. Bolt taksi de yapıyor, Wolt sadece yemek. Şimdi ben de bu arabayla taksi yapmak istemiyorum. Sadece yemek yapıyorum. İkisini de yapayım diyorum. Bir tane daha var yerel Slovakların yaptığı Bistro diye. Onda da <laughs> salaklığa bak. Apple telefon yani iPhone telefonla olmuyormuş. Yani Android'deymiş bunların aplikasyonu. Yani onun için telefonumu değiştiremem ben de. Görüyorum Bistro'nun kuryerlerini de en popüleri bu Bolt Wolt yani. Şehre giriş yapıyorum. Bugün geç geldim. İşte öğleden sonra olan kazanımlar fazla değil artık. Ama işte günü geçirelim. Finansal özgürlüğüm var artık. Bu ne demek? Ben bu işleri yaparak zengin mi olacağım? Kim kuryer yaparak zengin olmuş? Hiç kimse. Asıl zenginlik, işte bunu kavradım ben bu süreç içerisinde.
Finansal özgürlüğünün elinde olmasıdır. Yani kimsenin altında çalışmadan istediğin zaman çalışmandır, istediğin zaman para yapmandır. Yani ben bugün geç uyandım. Çünkü antrenmanımı çok geç yaptım dün gece. O yüzden uyudum öğlene kadar. Eve gidince tekrar bir antrenman yapacağım. Jimler açılana kadar spor salonları böyle evden takılıyorum. Yani finansal özgürlük odur ki ne çok zengin olup para sıçıyor olacaksın. Olabilirsin de aslında ama bu aşamada bende mümkün değil o. Yani hareket özgürlüğün ve zaman özgürlüğün olacak. Hiçbir yerde hiç kimsenin altında çalışmıyor olacaksın. Kendine çalışıyor olacaksın. Ben baktım bu hali hazırda bulunan durumda bende nasıl mümkün olabilir? Bu işi yaparak. O yüzden zaten neden istifa ettim videosunda da biraz bahsediyorum bunlardan. Limitlerimden kurtuldum. Evet, şimdi saat 3 civarı, pek sipariş veren olmuyor. Ben de her zamanki sote yerime gidip şu kitabımı iyi getirmişim, tamam. Kitabımı okumaya devam ederim. Artık oradan gelen bir şeyler olursa sağa sola götürürüz. Tamamdır. Artık bunun miadı doldu. Hava bayağı kararmaya başladı. Ben bunu güneşli olmayan ama parlak günlerde takıyorum. Hani ekranın nasıl brightness'ı, parlaklığı bayağı yüksek oluyor ya. Onu engellemede güzel oluyor. Bu Instagram'daki <laughs> şeye benziyor. Los Angeles filtresi var ya. Aynısı. Evet. İki order aldım. Birisini burada bırakacağım. Bakayım hangisini bırakacağım. Donut. Donutçudan donut aldım bir tane. Herif tabi geldim tuşuna bastım, gelmiyor. Bunu bir arayacağım. Takip etmiyorlar aplikasyonu.
Dobri, už som dole, Bolt Food.
Áno, idem.
Dobre, čakám. Ano, idem. Evet, geliyorum. Aramayınca gelmiyorsun oğlum. Aramadıkça gelmiyorsun. Erik. Adamın adı da Erik. Neydi o şarkı ya? Erik Dalı. <laughs> Ulan aklıma gelmiyor. Erik Dalı gevrektir miydi? Allah aklıma gelmedi. Yağmur böyle pıtı pıtı yağıyor. Çiseliyor. Buna da nasılsın diye sorduğumda şaşıran tiplerden. Hayırdır lan, ne soruyorsun tarzı. Ve yavaş yavaş gidiyor diyor. Yavaş yavaş gitsin. Hadi sen de yavaş yavaş evine doğru çık bakayım. Ben de diğer Vietnam yemeğini bırakacağım. Şimdilik bu kadar olsun. Buraya öyle bir hızlandı ki <laughs> of. İyi ki şu botları giymişim. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Çünkü baktım zaman zaman yağacak %60 falan diye gösterdi telefon. Ama of, hiç %60 değil yani. Çatır çutur. Çıtır çıtır yağıyor. Ha. Şimdi değiştirmiş, %90 olacak diyor önümüzdeki saatte. Yani güneş batana kadar yağacak. Fena. Neyse, geldim ben bu eve şimdi. Bu da inmeyenlerden. Hemen bir arama yapacağım. Buna da vereceğim yemeğini. Güya bak aşağıya geleceğim yemek için yazmış notlara. Al geleceksin. Gelmiyorsun. Yemeğini verdim. Ve hemen bak telefonu arabada bırakmıştım. Bir order gelmiş. O ikincisi geldi. Lan bugün ne oluyor? Bu da ikili bir order'dı. Güne 2 ile başladım. Şimdi bu da bir ikili order ama Tuna'nın diğer tarafında.
Head south.
Senin sesini biraz kısacağım. Evet, çıkalım bu Petržalka cehenneminden.
Fena. <laughs> Ama hafta sonu uzun süre yapmadığım için bu işi özlemişim ya. Böyle bir içimde bir şevk var ya. İlginç, anlatamıyorum. Şehirde de çok insan yok. Böyle olunca seviyorum. Biraz damlacıklar geldi üstümüze. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Şimdi ilk order'ı aldım. Ramen. İkincisine gidiyorum. Krep falan tarzı yapan bir yer. Bizim eski iş yerine de yakındı. Orada yerdik bazen öğle yemeklerini ama bana şey gelmezdi ya. Yetmiyor bunların yaptığı yemekler. Hiçbir aldığım yemek bana yetmiyor dışarıda yediğim. O yüzden evden yapıyorum. Hayır, hayır. Manyak herif. Şey ya, autoşkola yani öğreniyor sürmeyi. Ama bir anda önüme atladı ya. Manyak. İnşallah yanındaki heriften azar yemiştir. Ben çok hızlı gidince beni azarlıyordu herif. Böyle İngilizce konuşuyorduk ama kırık bir İngilizcesi vardı. Yol ver diyecek yerine şey diyor. Give prefer, give prefer diyordu böyle. Hani yolcuya yol ver. Give prefer. Çıldırtıyordu beni ya. Neyse. O karanlık günlerden kurtulduk. Şimdi korsanlık yapabiliyoruz. Ben şu yemeği alıp geleceğim. Garip şeyler oluyor. Arabadan duman çıkmaya başladı. Yani şu motorun geldiği yerden hafif bir duman çıkıyor. İndim baktım. Ben bugün sabah çıkmadan önce, sabah diyorum öğlen işte çıkmadan önce, bilmiyorum Türkçesini, bir su var. Ya motor suyu işte. Distilled water diyorlar. Ondan koydum şuraya.
400 meters, turn left.
Acaba o mu yaptı diye düşünüyorum şimdi. Yani ben asıl koyma nedenim bunu yapmaması için.
Head east.
Bir kere daha böyle bir arıza vermişti araba.
In 600 meters, turn left.
İnşallah ondan değildir yani. Aa ulan yanlış mı döndüm ya? Bu pizzacı da öyle bir yerde ki ulan yani şehrin sonu.
Yani yol yok. Zaten yollar berbat. Yollar rezalet. Ya böyle bir şey yok harbiden ya. Yatın kalkın Türkiye'nin yollarına şükredin yani.
Turn left. Then your destination will be on the left.
Sen sola geçip bana yer verirsin. Hadi aslanım. Eyvallah. Şimdi aynı yolu tekrar döneceğim. Labirent gibi ya burası. Vallahi. Yeah. Start delivery. Let's go, let's go, let's go. Hiçbir şey yok sende. Aslan gibisin. Lan biraz uzağa verseydin de yolumuzu bulsaydık. Čierny Dom. Tamam. Diyor ki apartman değil, müstakil ev.
Head east.
Siyah evmiş. Ara diyor. Biz bir gidelim de oraya. İçeride soruyor çantan nerede diye. Dedim bugün müşkül durumdayım. Çantayı da arabada bıraktım.
Turn right.
Tamam dedi, al. Verdi. Haklılar aslında. Hani bir başkası orada pakette yazan ismi görür.
In 200 meters, turn left.
Çakalsa. Der ki mesela Zuzana değil mi? Zuzana için buradayım. Bolt Food der. Adam tamam der, verir çantayı. Eminim olmuştur böyle şeyler. Zaten Bolt da diyor çantayı alıp gidin restorana falan. Bazı restoranlar var ya, vermiyor yemeği.
Turn left. Then turn right.
Ve ara düşündüm eve döneyim mi diye de.
Turn right.
Yok ya. Canavar gibi bu araba. Ya zaten dumanı çıkarmasının sebebi o koyduğum sudan bir şekilde nereden geldiyse o fana doğru böyle fışkırtıyor. Fışkırttı yani birkaç kere. Çok mu sarstım arabayı? Çok su koydum herhalde o yüzden. O fazla su işte o fana doğru böyle fışkırdı. Sıcak şeye, karbüratöre değince de böyle duman çıkmaya başladı. Bayağı su fışkırttı demek ki. Ben de çok sarsmamaya çalışıyorum. Yani çok hırpalamamaya çalışıyorum arabayı. Ama bazen elden ne gelir? Bu işi yapıyorsan biraz böyle atik seri hareketler yapacaksın.
Turn left. Turn left.
Şekil 1A.
Duman muman yok ya. Her şey yolunda Allah'a şükür.
U-turn.
Evet, arabadan garip sesler çıkmaya başlıyor.
Make a U-turn.
Bir sıkıntısı var belli.
Then turn.
Şuraya bir yere park edeceğim. Bak bak, sese bak. Ve kavrama noktası güçsüzleşti. Yani biraz fazla gaz vermem gerekiyor. Bak. Yoksa stop edecek araba. Bir kere ettirdim ya. Bak ya. Elimde son bir yemek var. Son bir order aldım. Bak sesi duyuyorsun. Bunu verip eve döneceğim. Bilmiyorum. Ulan bir benim koyduğum sudan böyle olur mu? Onu düşünüyorum şimdi. Olmaz. Neyse bunu verip eve döneceğim. Bakalım ne yapacağız. Zaten tekerlekleri değiştirmek için gideceğim şeye, garaja. Bunu da söylerim. Sonradan 2 yıllık şeyleri yapılacak arabanın zaten, kontrolleri. Yani bugünü böyle noktalıyorum. Hiç tahmin etmiyordum. Kötü oldu. Neyse şu yemeği verip döneceğim. Hava da kapkara zaten. Yağmur yağmıyor ama bak şimdi sese bak. Duydun mu? Bu neyin sesi ya? Neyse bir gün de böyle noktalıyoruz. İşte hiç bonusun olmadığı saatlerde çalışmış oldum.